Hayat lütfen şimdi olmaz. Hadi. Bak aynı şeyleri tekrar tekrar söylemek istemiyorum sana. Tükendim artık.
Söyle.
Hayat kalbini kırarım.
Kır.
Okay, bak. Sakinleşmem lazım. Anladın mı? Geri alamayacağım laflar etmek istemiyorum sana. O yüzden lütfen beni yalnız bırak. Hadi çık dışarı.
Çıkmam. Gitmeyeceğim.
İyi, o zaman ben giderim.
Gidemezsin. Sen de hiçbir yere gidemezsin. Çünkü ben sana hiç yalan söylemedim. Tek bir hata yaptım ben sana. Bir. Ama biz bir anlaşma yaptık. Ve ben sana yalan söylememek için sadece sustum. Yani bu bir oyunsa kuralları sen koydun. Biz bir anlaşma yaptık. Şu an mızıkçılık yapamazsın.
Hayat adam balayımıza geldi bizim. Burnumuzun dibine kadar geldi. Sen bana bunu söylemedin, farkındasın değil mi?
Evet, sakladım.
Biz o evde mutluyduk.
Mutluyduk. Ama bak yapamadı, bozamadı.
Ya, lafları çevirip bana satma hayat ya.
Seni seviyorum. Senin için ölürüm. Bak hiç çevirmedim. Direkt yüzüne söyledim. Şimdi oraya otur ve beni bekle. Otur dedim Murat. Uzat kolunu.
Niye?
Uzat dedim. Acıyor mu?
Hayır acımıyor.
Bak sen de bana yalan söylüyorsun.
Benim yalanım zararsız ama hayat.
Murat var ya, bazen çok konuşuyorsun. Ve hiç dinlemiyorsun. Ben kendimce savaştım. Biz ikimizi ayıramasın diye. Emre ile kendimle savaştım kendimce. Hiçbir zaman asla bu elimi bırakmayacağım. Sen de benim elimi bırakma.
Neden sustun o zaman söyle. Neden?
Söyleyemem. Yapamam.
Hayat bak. Eğer şimdi söylemezsen hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bir daha hiçbir zaman bu gözlere böyle bakmayacağım. Bir daha eskisi gibi tutmayacağım ellerini. Teşekkür ederim. Pansuman için.
Korkma hayat, korkma. Biraz cesaret, kaybedeceksin.